Nefis Yemek Evi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlere çilek reçeli tarifimi paylaşıyorum. Gerçekten çok güzel bir tarif oldu. Videomu sonuna kadar izleyip beğenmeyi unutmayın. O zaman bu tarife sizleri bekletmeden hemen geçelim. İlk olarak çileklerin saplarını çıkartmakla başlıyoruz. İster bıçak yardımıyla, isterseniz elinizi çevirerek çıkartabilirsiniz. Daha kolay oluyor. Sizlere nasıl kolay geliyorsa öyle yapabilirsiniz. Çileğin bu aralar tam vakti. Hemen almanızı öneriyorum. Çilek ilk çıktığı zaman kesinlikle almanızı önermiyorum. Çünkü çileğin tadı olmadığı için daha fazla şeker kullanılıyor. Fazla şekerli reçel güzel olmuyor. Benim tavsiyem ilk zamanlar değil, bu zamanlarda almanızı tavsiye ederim. İlk başlarda bir kilo çileğe bir kilo şeker kullanmamız gerekiyor. Ama tam zamanında alırsak çilekleri bir kilo çileğe yarım kilodan daha az şeker kullanabilirsiniz. Çok önemli detay. Çilekleri saplarını çıkarttıktan sonra yıkamanızı tavsiye ediyorum. Daha güzel yıkanacaktır. Daha temiz olur. Şimdi çilekleri yıkadım, tencereye alıyorum. İlk olarak çileklerin yarısını tencereye ilave ediyorum. Üzerine şeker ekliyorum. Daha sonra çileğin diğer kısmını da ilave edip şeker ekliyorum. Çileği çok bekletmenize gerek yok. on on beş dakika beklettikten sonra ocağa alabilirsiniz. Şeker eridi. Yıllardır bu şekilde yapıyorum. Eğer köpüklenmesini istemezseniz bir yemek kaşığı tereyağı koyabilirsiniz. Ama ben tarifimi hiçbir zaman değiştirmedim. Hep bu şekilde yapıyorum. Sizlere de bu şekilde tavsiyemdir. Çileğimiz kaynadı. Artık köpüklerini almaya başlayabiliriz.
Ara ara köpüklerini almaya devam ediyorum. Birkaç damla limon sıkabilirsiniz. Limon tuzu reçel için çok önemlidir. Eğer reçelleri çok yaparsanız uzun süre dayanması için kesinlikle limon tuzu atın. bir kiloya yarım çay kaşığı yeterli olabilir. Çilek kıvam almaya başladı. Bu süreçte ara ara köpük almaya devam ediyorum. Çilek kaynadıktan sonra altını kısabilirsiniz. Kısık ayarda daha güzel kıvam alacaktır. Çilek reçeli kıvam aldı. İlk olarak size tabakta göstermek istiyorum. Gerçekten rengi ve lezzeti tam istediğim gibi oldu. Sizlere bir püf nokta göstermek istiyorum. Çileğin suyu tabakta bu şekilde kalıyorsa reçelin kıvamı olmuş demektir. Sizlere çileği tabağa da alıp göstermek istiyorum. Rengine bakın. Çok güzel.
Hemen reçelleri cam kavanoza almaya başlayabiliriz. Kavanozun alt kısmından değil üst kısmından tutun. Dikkat edin, eliniz yanabilir. Kavanozu kapatırken ilk olarak kapağı kontrol edin. Çünkü kapakta sorun olabilir. Kontrol ettikten sonra kapağı rahat bir şekilde oturtturabilirsiniz. Sıkı olmasına özen gösterin. Kapağı kapattıktan sonra bu şekilde kontrol edin. Eğer akmıyorsa, herhangi bir sorun yoksa e, olmuştur kapak. Sizlere bir gün beklemiş reçeli tabakta göstermek istiyorum. Reçeli yaptıktan sonra sabah üzerini açın. üç dört saat sabah güneşinde kesinlikle bekletin. Sabah güneşinde gerçekten çok lezzetli oluyor. Kıvamı, rengi, bütün reçellerinizde bu şekilde tavsiye ediyorum. Sabah güneşinde tuttuktan sonra rahat bir şekilde buzdolabına kaldırabilirsiniz. Kıvamı bu şekilde oldu. Gerçekten çok güzel görünüyor. Bana güvenerek deneyebilirsiniz. Sizlere bahsettiğim sabah güneşinde üç dört saat kavanozda bekletin. Bana güvenebilirsiniz. Çok daha güzel olacaktır. Ben yıllardır bütün reçellerimi bu şekilde yapıyorum. Çok memnunum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Konuyla ilgili düşünce ve tecrübelerinizi yorum kısmında bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.